Dostlarım selamlar. PopGames T V ekranlarından hepinize yeniden merhabalar. Ben Aycan. Kaldığımız yerden Grand Theft Auto beş hikaye serimiz tüm hızıyla devam ediyor dostlarım. En son Michael'ı Çinlilerin elinde bıraktıydık. Doğrayacaklar herifi. Ama biz şu Trevor'dan bir kurtaramadık kendimizi. Devin'e doğru gidiyoruz. Devre devre. Bu arada R S yediye de yeni bir renk ekledim, lacivert. Audi dediniz mi ya kırmızılı ya laciverttir. Ha bir de satin gri olabilir tabii ki haliyle. Şurada da bir benzin patlatalım. Dostlar kanalda yeni seriler var. Takip etmenizi, izlemenizi şiddetle öneriyorum. Bana ve kanala destek olmak için. Şöyle bakayım. Doldur canım. Şu anda e, halihazırda yüz elli sekiz abone falanım. Gönül bin, onun yanına bir sıfır daha koyup bin elli sekiz abone olmayı tabii ki hayal ediyoruz ama e, tabii ki de yani bu tabii ki de hemen kısa sürede olacak gibi değil. Burada sizin desteğiniz benim için çok önemli dostlarım. E, sizlerden ricam e, videoya tam olarak başlamadan önce kanala abone olup videoyu beğenip bildirim çanını aktif etmeyi unutmayın dostlarım. Desteğiniz benim için önemli. Büyümekte olan bir kanalım. E, desteğiniz bu, bu anlamda benim için çok önemli dostlar. Aa, kenara ufaktan to-, tokunduran to. Bu hızla vursam ne olur ya? Fena gidiyoruz ha şu anda. Çuf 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 sesler fena. Mermi gibi gidiyoruz bak.
I just watched this puppy.
Birine fena taktık reis. Bu araba biraz geç yükleniyor, şu Subaru. Geç yüklendiği için o yüzden oldu. O arabanın datasında bir sıkıntı var ama.
Beyond annoying.
Bir şey yok, bir şey yok. Devam et, devam et, devam et. Sen Trevor'sın oğlum. Vurdun mu kaçacaksın. Aa, Audi e-tron da gidiyor. Gittik Audi e-tron'a doğru. Alayına vurduk. Alayına tıkladık. Bakalım Devin bu bölüm ne anlatacak. Senaryonun ne kadar, ne kadarındayız bilmiyorum ama ortalığın içinden geçtik reis. Şebin Karisar'da bulundun mu Trevor?
Aha, bu Devin denen ırzı bozuk. Trevor'ın dünyası kararsın istiyorum ama kararmıyor. Kararmıyor arkadaş. Trevor'ın dünyası kararmıyor. Ulan ben bu direkt yıkılır dedim de yıkılmadı. Büyük bir arabayla girersem yıkılabilir ama. Aha, Lamar arıyor.
Lamar Davis, what's up?
I'm part of the team. That's what's up.
Team? I don't do teams.
Uh, Devin Weston's car stealing team, the one Frank's running.
Oh, oh yeah, that one.
Ha.
Hey, look, I boosted the ride. I'm about to meet your boy Franklin, and I need your ass to pick up the Packer, meet us outside the garage, and we taking these motherfuckers up to Paleto Bay.
All right, buddy. Fine. That's a long trip.
Sıkıntı yok. Ne oluyor lan? Bu niye? Birini götürüyoruz ama kimi götürüyoruz? Arabayı al. E alalım canım. Alalım canım, dur. Yırt kendini. Yırt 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 yırt. O ta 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 der, devam edersin canım. Bu arabayı değiştiremedim arkadaşlar. Bu araba değişmiyor. Çok denedim bu arabayı değiştirmeyi. Hangi araba yüklersem yükleyeyim bu araba değişmiyor. O yüzden yapacak bir şey yok. Dur bakayım, bir arabayı al, bir araba almaya gidiyoruz ama. Ne oluyor lan burada?
Let's get that shit cracking, nigga.
Aha lan var. Bu arabayı da, bu araba da değişmiyor.
He waiting at the garage.
Bu araba Ford G T otuz muydu, kırk mıydı? Bu araba da değişmiyor. Oyundaki ismi Bullet ama
The boost, homie. How'd it go? Any problem?
You know me, fool.
Yeah, I do know you, fool.
So what you think? Smooth as silk.
yapıştır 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 abi.
I'm thinking where the blood stains and the bullet holes and shit.
Man, fuck. That amateur shit behind me, I'm a professional now, like you and them old dudes.
So tell me what happened.
I saw the ride, I took the ride. No drama.
No security. No one saying, who the fuck is this gangly motherfucker doing in my car?
Aa, son araç.
Nothing.
That's worrying, man.
Yükle bakayım.
Be careful. Line it up on the truck. That's teamwork, motherfucker.
Sen, sen diyene kadar girdik girdik.
Boss man's happy. Then we'll get moving.
And this old bust-ass nigga ain't no boss.
Enough, nigga. Get your ass in the truck. Let's go.
Hadi bakalım gençler.
Senora Freeway, past Paleto Bay.
Teslimat noktasına git. Oo, yedi nokta doksan üç. Yolda bir dünya mevzu çıkabilir size söyleyen to.
Hey, it's, uh, cozy in here.
Scooch up, homie.
Yeah, scooch over here.
Scooching in that crazy dude?
Şuradan bir benzin almamız lazım ama ha.
Oh, hell no, that nigga stink.
Get over here.
Vurmadan olmaz.
I don't bite.
Bak şuna da vuracağım baba. Şuna bir koyacağım şuna.
That ain't what I heard. All cannibalistic and shit.
Of.
Frank, what you been telling?
Doldur.
I say what I see, homie. You dig on man meat.
Mercedes'e fena yasladık ha.
Ah, uh, rumor and hearsay. We got a long way to go. I'd get comfortable.
All right, nigga, but don't try nothing.
How far is it?
And this thing?
Ne oldu oğlum? Taşıyıcı patladı. Ulan benzin istasyonunu havaya uçurduk ha. Benzin istasyonu havaya uçurduk, ondan olmadı. Benzin yoktu oğlum arabada, ne yapayım?
Let's get the truck.
Neyse şimdi var, tamam neyse.
Paleto Bay, Senora Freeway.
Tamam neyse şimdi fullendi. Benzinciye girmemize gerek yok. O kadar da açıktan aldım ha. Ona rağmen yemedi abi.
Hey, it's, uh, cozy in here.
Dur bakayım bir.
Scooch up, homie.
Yeah, scooch over here.
Scooching in that crazy dude? Oh, hell no, that nigga stink.
Get over here.
Dön bakayım, çevir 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 çevir
I don't bite.
That ain't what I heard.
çevir çevir çevir. Şuna vur bakayım ne oluyor.
All cannibalistic and shit.
Ulan şanslı ha, es geçtik.
Frank, what you been telling him?
I say what I see, homie. You dig on man meat.
Ya Franklin kullansana şu arabayı ya.
Ah, uh, rumor and hearsay. We got a long way to go. I'd get comfortable.
All right, nigga, but don't try nothing.
Alayınıza vuracağım reis.
How far is it?
Bu ağır araç koydum mu selamını Allah'ınıza kavuşturur sizi bak yemin ediyorum.
And this thing? About four hours.
Shit.
It's your operation, Slick.
Bak yemin ediyorum sıkıntı olur ha.
Shit, if you all right driving, I'ma catch up on some sleep.
Vallahi olur, billahi
Go for it.
It's all right being the boss.
olur, tillahi olur bak.
Meant to be running things, and this fool's sleep.
Aa çok fena yasladık.
Yeah, I'll be asleep when your ass stop talking, nigga.
Şöyle bir ihtiyatlı vurmak istiyorum kardeşim.
Son of
Böyle hızı alacağım, tamam mı? Öyle bir ihtiyatlı vuracağım ki böyle güm diye var ya.
Hey, man, what that other dude? The dude that creeped on that dude.
Sadakallahu lazım yazacak arabanın üzerine vurunca.
Michael? His creeping days are done.
Well, what you mean?
Bak.
He stopped creeping?
Geç bunu.
No more creeping for him.
Geç.
He, like, retired from, from creeping.
Hızlan. Hızlan abi, hızlan.
From everything.
Hızlan birader. Hızlan. Biraz daha. Yavaş hızla.
That's funny, because, like, the boy Frank didn't mention shit about that.
Halen yavaş hız. Yavaş hız abi.
And as a matter of fact, I don't even know the dude, but considering the mutual acquaintances we got, I would have liked an invite to the retirement party.
Yavaş abi. Yavaş. Daha yavaş hız. Şimdi ileriden döneceğiz. Dönmeden önce şöyle bir, bir ihtiyatlı vuraydık.
There were no parties.
No party?
Gel abi.
I use, I use the term retirement euphemistically.
O kadar şey vurdu ki araba durmuyor.
Homie, for a dude that kills dudes, eats dudes, and fuck dudes, you talk fruity.
E, la tırı niye bıraktın? Mal oğlum mal.
You unhooked him, man.
Lan.
We ain't leaving them whips.
Flying piece of shit.
Fuck, man, he fucked you. The fucker got fucked.
Vay arkadaş. Dorse çıktı vurmamın etkisiyle.
Damn.
Yürü git lan.
He fucked the fucker himself.
Dorse yerinden çıktı.
Shut up.
Man, the first time's always special. I hope he was gentle with you.
Enough of that! And enough about me fucking. I don't do that. As a rule. Maybe when I got to L S, I was I was a little overwhelmed by the place. I got a little out of control. But that ain't who I am, for the most part.
Abiler ablalar bir çekilin yahu.
But the Michael fucked you.
Evet, araç hırsızlığı serimiz devam ediyor arkadaşlar.
Yeah, the Michael fucked. And the Michael fucked Brad. And the Michael ran off with the F I
Brad? Who, who the fuck is Brad?
Brad is our boy back from the day.
Ölen kişi.
And Michael killed him?
Michael got him killed. He died when Michael faked his death. I thought Michael died and Brad was in the pen, when actually Brad was in the ground and Michael was in hiding.
And now Michael's dead and it's all okay?
Michael's current condition is unconfirmed. I said that.
But if he was dead, you'd be cool because of this Brad dude who died whenever.
<sighs> Yes.
Man, I thought you and Michael were tight.
So did I.
Okay, that make a lot of fucking sense.
Şunlara da vurmadan olmaz abi. Şunları da vuralım canım.
It's a lonely old road, ain't it?
Lonely? Hey, I couldn't say. I mean, not really. A road's a road. It ain't got abandonment issues.
Truckers on the blacktop, making do.
I don't need to make do. I need to make snaps on these rides.
Sure. Yeah, the time will come.
Evet Ziyacık.
It's what happens before we get paid is what Franklin's asleep.
Ne yapıyorsun Ziya? Ne yapıyorsun burada?
It's just me and you.
Tonti suratlı.
What? What you trying to say?
Bıcıyı.
You want me to jack you off or something?
Jesus, no. God, no. Of course not. Unless
Şuradan şöyle bir araba gelse böyle.
Man, you's a sick fiend.
just fiending for some friendship.
Oyuna yüklediğim arabalardan.
Friendship? Right, whatever, man.
It's just truckers are a symbol of this country. No part of its mythology, like cowboys, gangsters, hobos, gangbangers.
Aha az benzin var, hayırlı olsun.
Truckers are about the unsexiest myth I ever heard. Apart from hobos. Uh, maybe tied with hobos.
Freedom.
Şimdi vurmayacağım. Benzin az.
Loners in the night. You know what truckers do?
Bitmesine müsaade edemeyiz değil mi canım ben?
Cut up women and get other dudes to jack them off. Come to think about it, aside from not lugging freight around the country, you got about all the necessary
Daha ne kadar var haritada? Ha önümüzde zaten, tamam.
prerequisites for a fine career in haulage.
No shame in that.
If you don't want to get paid or enjoy human contact.
Money's bullshit. So is friendship.
All right, all right, all right. I see you still touching.
Tamam, şu yokuşta hızı aldık mı benzinciye çıkarız gençler.
How's Franklin doing over there?
Uh, dude getting paid to sleep. Don't even worry about him.
Ah, the sleep of innocence.
Tamam, benzinci burası abi.
So he like in charge on this one? You work for him?
He's a kind of figurehead. A puppet,
Oha yasladık.
With Devin Weston's hand up his ass.
Yasladık reis.
Right up to the elbow.
That dude, real shady.
Ooh, he's repulsive. But, well, once he's paid us, he can be whatever we want him to be.
What you want him to be?
I want him to be someone who understands that all the money in the world can't save him from a nasty guy who
Vallahi hiç umurumda bile değilsiniz. Patlatırım yemin ediyorum bak. Patlatırım. Yine patlatırım. Geçen yaptım yine yaparım bak.
Well, that's something I want to see. So, uh, tell me, man, how y'all end up meeting?
Aha girmiyor lan.
Michael introduced.
You unhooked it, man. We ain't leaving them whips.
Yani Ziya Allah razı olsun canım benim ya.
I just hope that oh, you got that.
Nelerle uğraşıyorum Ziya. Kalksana ayağa lan.
Come on, man.
Hadi.
Kakaya. Sana var ya bak öyle bir koyarım ki. Ya şu muhabbete bak abi. Düştüğüm topa bak ya. Tamam neyse, Dorse kalktı en azından. Dorse kalktı da. Şöyle bir dokunayım. Bu niye? Tamam. Kat yatma. Ziya tam o ara kameranın önünden geçti. İnanmazsınız ya. Hay olayı kesti ya. Oo, ben bu yolu gitmem.
Let's get
Onu şöyle yapacağız abi. Şuradan başlayacağız. Kaldığımız yer oraydı.
truck. Paleto Bay, Senora Freeway.
Teleport. Waypoint. Ne bu? Lamar terk mi edildi? Lamar nasıl terk ediliyor ya? Ya arkadaş bu, bu görev neler oluyor ya?
Senora Freeway, past Paleto Bay.
Al. Lamar arabanın içerisinde. Al işte. Lamar arabanın içerisinde kardeşim.
Hey, it's, uh, cozy in here.
Ya siz salaksınız yemin ediyorum. Böyle bir şey yok ya. Ya ben bir daha bu yolu gideceğim mi şu benzin modu yüzünden ya?
Let's get the truck. Paleto Bay, Senora Freeway.
Modu kapat abi. Boş yere gittiğimiz yolu bir daha gideceğiz abi. Ya sinirlendim şimdi ha.
Hey, it's, uh, cozy in here.
Scooch up, homie.
Yeah, scooch over here.
Scooching in that crazy dude? Oh, hell no, that nigga stank.
Get over here.
Ya bir daha mı aynı konuşmaları ben dinleyeceğim?
I don't bite.
That ain't what I heard.
Vicdansızlar.
All cannibalistic and shit.
Frank, what you been telling?
Senin döndüğün yola tükürento.
I say what I see, homie. You dig on man meat.
Ah, uh, rumor and hearsay. We got a long way to go. I'd get comfortable.
Abi ilk karşıma çıkan, hızımı
All right, nigga, but don't try nothing.
How far is it?
And this thing?
aldıktan sonra ilk karşıma çıkan modla arabaya öyle bir koyacağım
Yeah, about four hours.
Shit.
ki hıncını çıkaracağım, hıncını.
It's your operation, Slick.
Shit, if you all right driving, I'ma catch up on some sleep.
Go for it.
It's all right being the boss. This fool running things, and this fool sleep.
Yeah, I'll be asleep when your ass stop talking, nigga.
Something.
Yaramaz. Ya da sen sebep oluyorsun bunlara. Biliyorsun değil mi? Silve canını yerim.
Hey, man, what that other dude? The dude that creeped on that dude.
Michael, his creeping days are done.
Well, what you mean? He stopped creeping?
No more creeping for him.
He, like, retired from, from creeping?
From everything.
That's funny, because, like, the boy Frank didn't mention shit about that. And as a matter of fact, I don't even know the dude, but considering the mutual acquaintances we got, I would have liked an invite to the retirement party.
There weren't no party.
No party?
I,
Oh, Porsche'ye fena koydum.
I used the term retirement euphemistically.
Kayan gitti. Kayana kaydılar.
Homie, for a dude that kills dudes and eats dudes, and fuck dude, you talk fruit.
<laughs> Kayana kayarlar gibi oldu bu. Böyle açıktan al abi. Ver coşkuyu.
It's unconfirmed.
What's unconfirmed? The fact that you talk stupid or the fact that you do some messed up shit? Or where the other dude's at? Like, maybe he's dead.
The last one.
Oh, shit, man. Fuck. Do Frank know about
Hadi Urfalı Hayriye, görüşürüz.
I don't know if Franklin knows, but let's just let him sleep.
Shit.
Yeah, it's a bummer. But, you know, he wasn't the good guy he made out.
Buradan aşağı sallasak aracı.
Man, dude was a killer, a thief, a liar, and irritable as shit.
Ya gerçekçi olsun diye gittik. Yakıt modunu aktif ettik.
Yeah, a liar. Above all else.
Sonra da oyun yeniden başladı ya. Ne oluyor oğlum?
Fucking liar.
Ne işimiz var bizim orada?
You sound like some bitch he ain't called.
Şeride geri geri lan. Aha birini öldürdük.
Like, oh, he lied to me.
I am some bitch he didn't call for ten years.
Gel ulan. Uh, Audi de gitti.
Fuck, man, he fucked you. The fucker got fucked. Damn. He fucked the fucker himself.
Shut up.
Sigortaya git başvur.
Man, the first time's always special. I hope he was gentle with you.
Enough of that! And enough about me fucking. I don't do that. As a rule. Maybe when I got to L S, I was I was a little overwhelmed by the place.
Ziyacık dur. Amca şu an gergin durumda.
I got a little out of control. But that ain't who I am.
Şu lanet benzin modu yüzünden ta geldik geleceğimiz yere bak ya.
Most.
But the Michael fucked you.
Yeah. The Michael fucked me. And the Michael fucked Brad. And the Michael ran off with the F I B.
Brad? Who, who the fuck is Brad?
Bak normalde şu araba çıkmaz karşımıza.
Brad is our boy back from the dead.
And Michael killed him?
Önde gidiyor bak. Bu var ya bak, vuracağım bak.
Michael died killed.
Bu araba normalde çıkmaz karşımıza birader. Görev yapıyoruz ya.
He died when Michael faked his death.
Bu arabayı bırakamayacağız ya abi.
I thought Michael died and Brad was in the pen, when actually Brad was in the ground and Michael was in hiding.
Çıkıyor karşımıza.
And now Michael's dead and it's all okay?
Michael's current condition is unconfirmed. I said that.
But if he was dead, you'd be cool because of this Brad dude who died whenever.
<sighs> Yes.
Man, I thought you and Michael were tight.
Ah be Audi A dört be. Ah be Audi A dört be.
So did I.
Okay, that makes a lot of fucking sense.
Çok üzüldüm. Gitti direğe vurdu arabayı. Çok üzücü şeyler bunlar. Modlu arabalarla alakalı kaza fantazim var.
It's a lonely old road, ain't it?
Lonely? Hey, I couldn't say. I mean, not really. A road's a road. It ain't got abandonment issues.
Truckers on the blacktop, making do.
I don't need to make do.
Herhalde yatmaz herhalde bu.
I need to make snaps on these rides.
Sure.
Gerçi ben böyle zorlarsam yatabilir.
Yeah, the time will come. It's what happens before we get paid is what? Franklin's asleep. It's just me and you.
What? What you trying to say? You want me to jack you off or something?
Jesus, no. God, no. Of course not. Unless
Man, you's a sick fiend.
just fiending for some friendship.
Friendship? Right, whatever, man.
It's just truckers are a symbol of this country. You know, part of its mythology, like cowboys, gangsters, hobos, gangbangers.
Truckers are about the unsexiest myth I ever heard.
Şuraya bak, buraya kadar geldik sonra geri döndük ya.
Apart from hobos.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Uh, maybe tied with hobos.
Freedom. Loners in the night. You know what truckers do?
Vur abi, vur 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 vur.
Cut up women and get other dudes to jack them off.
Bunlara vurmadım mı benim moralim bozuluyor.
Come to think about it, aside from not lugging freight around the country, you got about all the necessary prerequisites for a fine career in haulage.
Bunlara vurma bir fantazi.
No shame in that.
If you don't want to get paid or enjoy human contact.
Money's bullshit.
Şerit daralıyor.
And so is friendship.
Audi çekil.
All right, all right, all right. I see you still touching.
Sana fuck lan.
What's Franklin doing over there?
Mutfak.
Dude getting paid to sleep. Don't even worry about him.
Ah, the sleep of innocence.
What the fuck mutfak ya. Allah Allah.
So he like in charge on this one?
Yürü git.
You work for him?
He's a kind of figurehead.
Görmüyorum ki bir şey.
A puppet, if you like.
With Devin Weston's hand up his ass.
Şunlar da devrek.
Right up to the elbow.
That dude, real shady.
Ooh, it's repulsive. But, well, once he's paid us, he can be whatever we want him to be.
Evet.
What you want him to be?
I want him to be someone who understands that all the money in the world can't save him from a nasty guy who thinks he's an asshole.
Ya iki saattir goy goy yapıyorsunuz ya. Bu neymiş ya?
Now that's something I want to see.
Lan bu nerede?
So, uh, tell me, man, how y'all end up meeting?
Haritanın neresine gidiyoruz oğlum biz ya?
Michael introduced us. Me and Frank didn't exactly travel in similar circles.
Nah, I mean the creeper.
Michael? Ha! Yeah, I don't know.
Oh, shit, what's happening?
Wake up, you dozy motherfucker.
Aha polisler peşimizde.
One time was on a ride.
This is what happens when you fall asleep on the job. What you gonna do?
Okay, shit, I got an idea. Keep driving. I'm gonna take the tricked out J B seven hundred and get rid of the tail. Man, Molly said there'd be some hardware on board.
J B, J B yedi yüz mü? Ne oluyor lan? Mevzu hareketlenmeye başladı.
Shit, we'll see.
Hey, don't forget the headset, homie.
Bir dakika, ben mi yönetiyorum? Vallahi ben yönetiyorum lan. Dur. Tamam Franklin git bin.
They must have waited till we was out of town.
Yeah, it looks like it, don't it?
Hadi abi. Yolu ezbere gidiyorum şu anda ha. Tırı ben kontrol ediyorum. İnanmazsın. Dur lan.
Man, this ain't hood.
Hadi. Tamam, sıkıntı yok. Düz tutmaya çalışıyorum canım. Ha, yere git lan.
Perfect.
Görmüyorum abi. Aha. Görmeden nasıl gidebilirim abi? Ha, hala tırmanmaya çalışıyor düşen tırdan.
Oh, shit, what's happening?
Neyse ki ta şehrin içinden başlatmadı.
Wake up, you dozy motherfucker. One time was on a ride.
Vallahi kapatırdım.
What you gonna do, oh fearless leader?
All right, shit. I'll handle this. If you keep driving, I'll use the J B seven hundred to get rid of it. Devin's lawyer said there'd be some new hardware on board.
Vallahi sinematik kameraya geçmem abi. Ulan sinematik kameraya geçmesem oluyormuş aslında. O polislere bak, ben neler yapacağım. Arabasında Uzi yakalatan galerici Erdal abi. Bunu kapat abi de.
They must have waited till we was out of town. Yeah, it looks like it, don't it?
Ha demin burada yattık işte.
Fuck this.
Ha, yürüyün gidin lan.
Can you keep it steady?
<laughs> Niye ama ya? Neden ama ya ya? Ya bugün bende bir şey var. Bu ikinci görev arkadaşlar. Aldım. Bunda patladık yine ya. Ben de anlamıyorum. Bu ne ya?
Oh shit, what's happening?
Wake up, you dozy motherfucker.
Of.
One time was on the ride.
Gereksiz yere uzuyor ya.
This is what happens when you fall asleep on the job.
Çok basit aslında ya.
What you gonna do?
G T A oynuyorsun ya. Bu nedir abi ya?
Okay, shit, I got an idea. Keep driving. I'm gonna take the tricked out J B seven hundred and get rid of the tail.
Bazen kaşınıyorum. Düz kullansam şu tırı hiçbir şey olmayacaktı.
Man, Marty said there'd be some hardware on board.
Aha kaşınıyorsun Aycan, kaşınma.
Shit, we'll see.
Dümdüz gideceğim abi. Sadece şu polis arabasını etkisiz hale getirmek için.
Hey, don't forget the headset, homie.
Ya Franklin sen var ya, sen sığırı memnunsun ya. Sen de sığırı memnunsun. Ama gene de işlerinde en çok seni severim. Bak canım. Bak geri zekalı andaval. Dikerim seni.
They must have waited till we was out of town. Yeah, looks like it, though.
Aa dikil oraya da kal, kalk orada görem seni. Vallahi billahi sinire kestim ya. Dur Audi'cim, dur canım.
Man, it's never easy.
Dur canım. Şu görevi hayırlısıyla biteydi. Dıkları devirmeden, onu bunu yapmadan bir bitireydik hayırlısıyla.
Oh, ain't nobody telling you, huh, Lamar? Sure.
Ee, bin bakayım.
Shit!
Abicim bak sıkıntıya sokarım seni.
One time all over this shit. Man, let me see if I can split them up.
Hadi bakalım.
I got something for y'all ass motherfuckers.
Oh yeah.
Fuck, nigga, we can't lose these rides.
I thought you said...
Çok güzel, çok güzel, çok çetin, çok yaman, çok yaman, çok çetin.
That sneaky police, homie.
Lan arabaya niye vuruyoruz oğlum?
Man, protect the motherfucking vehicles.
Gel, gel bakayım. Bak. Abicim.
Man, we need to shake these rollers, nigga. Man, don't shoot the rides. We got lights in the rear view, my nigga.
Güzel, bir bırak dikenleri. Bu film setinden çaldığımız araba arkadaşlar.
Is you in the ride? Man, it look like we smoked all one time.
James Bond'un filminde çekilen arabanın replikası oyundaki. Bak salak salak.
Ee, ara bakayım Molly'yi.
Mister Clinton, where are you?
We're coming up to G O H. Man, the cops was all over us. They slowed us down some.
That's not surprising. The insurance companies have been pressurizing them to find you since the studio break-in.
You knew there'd be heat? Man, you could have told us.
Don't get emotional. We're waiting at Procopio Truck Stop. Be here soon.
Tamam, sıkıntı yok. Geliyoruz ablacığım.
The lawyer chick's up at the Procopio truck stop.
Roger that.
Geliyoruz. Tam böyle gitsek geçti arkasında. Lan niye gidiyorsun milletin arabasına vuruyorsun? Ya Trevor işte pislik. Bura nasıl teslimat noktası lan? Bari kapağı falan kapataydınız. Ha geldik.
Hey, I'ma speak to the legal counsel woman. Get us paid.
Yeah, I heard about that C E O pay shit.
Bakayım bir dakika.
Just make sure it's fair salary for the workforce, motherfucker.
Molly burada.
Yeah, what he said.
Molly burada abi. Evet sevgili Molly. Al şu arabaları, kurtar bizi.
Hello, Clinton.
Yeah, where Devin at? Somewhere meditating or ripping somebody off?
In light of the drama your efforts caused, we felt it was not perhaps the best idea for you two to be seen together for a while.
Ne yapıyor, öldürecek misin bizi?
Where's the money?
Mister Weston is one of the most brilliant investors the world has ever known. He's obviously a maverick, but he's also rigorous in his research.
Yeah, he may be brilliant. Look, let me be the first to tell you. He ain't gonna fall in love with your ass. Now, where the fuck is my money?
The best thing that could have happened to you in this situation has happened.
Evet, paramız nerede?
He is going to hold your money, invest it in his Alpha Fund, and make the funds available to you at a time as the transfers will not involve undue attention.
Lan nakit para ver, ben anlamam fon mu?
Which is a polite way of saying I'm getting robbed?
Gitti.
Are you fucking kidding me?
That is a short-sighted and frankly immature way of seeing things, Mister Clinton.
Araba yok. Verme.
Let's go.
Haydi soyulduk.
I boost hard and pop motherfucker.
Arabaları gitti.
Maturity is not really my fucking thing.
Vay arkadaş, tuttuk mu? Güzelce tuttuk. Soyulduk lan. Harbi soyulduk he. Olayı kest. Neyse dostlar, bu bölümlük buraya kadar diyelim. Kaldığımız yerden bir sonraki bölüm soyulduğumuz noktadan devam edeceğiz dostlar. Ee, sizlerden ricam videoyu sonlandırmadan önce bana ve kanala destek olmak için kanala abone olmayı ve videoyu
Franklin.
What's happening, Lester?
beğenmeyi, bildirim çanı açmayı unutmayın dostlar.
Hey, look, you seen Michael? Man, the contact he set me up with is holding out on the payment, dawg.
Huh. Um, let's see. His phone is offline. His credit cards aren't active.
Michael'ı ortadan kaldırdılar galiba.
This is aberrant behavior.
Vay be.
Hmm, last usage is for a flight to North Yankton. There, there was a signal from his cell back in Los Santos, but now nothing.
Damn. Is he in the city, dawg?
Ma- Michael'a ulaşmamız lazım.
Shit, he could be in trouble, huh?
I don't know, but it's worth speaking to Trevor. Most likely he was with him in the Midwest. I'll get him to come see you.
Shit, all right, homie. Look, send him to my aunt's crib, all right?
Neyse dostlar, tekrardan e, rica edeyim sizlerden, videoyu sonlandırmadan önce telefon araması geldi çünkü Lester'dan. E, bana ve kanala destek olmak için dostlar kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim çanını aktif etmeyi unutmayın. Buraya kadar değerli vaktinizden ayırdığınız için tekrardan çok teşekkür ederim dostlarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Benimle kalın. PopGames'te kalın dostlarım. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere dostlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın dostlar.